Dostlar hepinize merhabalar. Sizlere whitebit T R borsasının Türkiye'deki kullanıcılarına özel airdrop'undan bahsedeceğim. Airdrop devam ediyor dostlar. Ee, tek yapmanız gereken dostlar, aşağı bıraktığım linkten kaydoluyorsunuz. Kimlik doğrulama, K Y C adımlarını tamamlıyorsunuz. Ee, ve onun, ondan sonra adres doğrulama, ikametgah belgenizi e, doğrulamanız gerekiyor. E, bunu da E-Devlet üzerinden e, ikametgah belgenizi indiriyorsunuz. Kurmayı biraz diyorsunuz. whitebit T R olarak e, kurmayı biraz yerine yazıyorsunuz, indiriyorsunuz, yüklüyorsunuz arkadaşlar. E, yüz tanıma sizden doğrulaması falan isteyecek arkadaşlar. iki dakika üç dakika sürüyor en fazla. Ben yaptım arkadaşlar. Bu adımları tamamladığınızda dostlarım altı U S D T'lik ödül alacaksınız dostlar. Bu altı U S D T'lik ödül arkadaşlar yirmi dördünde dağıtım, dağıtıma başlanacak. Ayın on yedisinde, on yedi Temmuz'da, yani beş gün sonra bu etkinlik, bu airdrop bitecek. Hala daha devam ediyor. Her davet ettiğiniz kişi için üç U S D T ödül alıyorsunuz ve davet et, e, kişi, ettiğiniz kişi sayısı otuz üç kişiye kadar oluyor. Toplamda doksan dokuz U S D T'ye kadar davet ödülü alabiliyorsunuz. altı U S D T'de kayıt ödülü alıyorsunuz arkadaşlar. yüz beş U S D T'ye kadar buradan e, kazanç sağlayabilirsiniz. Yani kimseye davet etmeseniz bile olur arkadaşlar. Tek yapmanız gereken K Y C'nizi tamamlamak, e, adres doğrulaması, ikametini yapıyorsunuz arkadaşlar. Kimlik doğrulama adımlarını tamamlıyorsunuz. Yüz doğrulaması isteyecek sizden arkadaşlar. İşte başınızı sağa sola çevirin diye. Bunları yapıyorsunuz. altı U S D T'lik ödülü kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu on yedi Temmuz'da etkinlik bitecek. yirmi dört dediğim gibi yirmi dört Temmuz'da dağıtıma başlanacak arkadaşlar. E, yirmi dört Temmuz'da da e, ödüller dağıtılma başlanacakmış arkadaşlar. otuz üç kişiye kadar da davetten ödül kazanabilirsiniz diyor. Ee, bu şekilde dostlarım. Beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu ve buna benzer videoların devamı için arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuz daha fazla insana önerilsin. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bol kazançlar.